Valla ben 25 yaşında genç olsam senede bir defa elbise giyerim takım elbise. Recep Tayyip Erdoğan işe başladığı zaman müthiş işler yaptı. Çok ciddi paralar. Ben değil ya yani herkes kazandı. Akşam Fenerbahçe'nin Galatasaray'da basket maçı var. Soy basket oynuyor Can Bartu. Ve Galatasaray'ı yeniyor. Ben hayatımda bundan daha büyük sev aldım hiç unutmuyorum. İstanbul Erkek Lisesi'ni bitirdiğim zaman üniversite imtihanlarına hazırlık yapıyorum. İdealim de şu, inşaat mühendisi olmak. En büyük idealim inşaat mühendisi ve okumak. Ama babam o yıllarda Sultanahmet'de kumaş ticareti yapıyor, mağazası var. Babam ciddi bir hastalık, kansere yakalanıyor. Yapılan muayenelerde sıkıntılı bir durum var ömrü gittikçe azalmış. En son ben doktora götürdüğümde doktor dedi ki 6 aylık bir ömrü var. Ameliyat yaparsam bu 15 gün sonra ölür. Abim eczacılık fakültesinde okuyor. Eczacı. Ablam enstitüye gidiyor. Ve ben de e, üniversite imtihanlarına hazırlanırken birdenbire babamın bu hastalığı beni otomatik olarak eee imtihanlardan mağazaya yönettik. Ve ailenin kararıyla ben maalesef liseyi bitirdim ve üniversiteyi okuyamadan geldim. iş hayatına atıldım. Sene 1965 ağır geldi bana okumamak. Yani gelip mağazada çalışmak ağır geldi. Ama bugün geldiğim noktaya baktığınızda bir kere bir 60 senede marka yarattım. Türkiye'nin çok önemli lider erkek e, giyim markası olduk. E, ben babamdan devraldığımda bir ufak 100 metrekare bir mağaza'yı devraldım. Çalışan sayısı 5. Bugün Türkiye'de 180 mağaza, 1900 kişiyi idare ediyorum. Onun için bugünkü halimden memnun mu? Çok memnunum. 1971 yılında Altın Yıldız'ın sahibi Osman Boyner beni çağırdı. Beymen Konfeksiyon Fabrikası kurmuş, Altın Yıldız. Türkiye'nin ilk konfeksiyon fabrikası Beymen. Beymen'i kurmuş, satacak adam arıyor. Beymen elbiseleri de kim satacak? Derken ben tavsiye ediliyorum. Beni çağırıyor, gidiyorum. Osman abiyle bir saat konuşuyorum karşılıklı el sıkışıyoruz, anlaşıyorum. Ve Beyoğlu'ndaki mağazamda Beymen takım elbiselerini satmaya başlıyorum. 1973 yılında da Osman abi, Osman Boyner hala yaşıyor. Allah daha uzun ömür versin. Bana ortaklık teklif ediyor. Ve Beymen mağazasını ilk ben açıyorum. Ortak olarak. Ve takım elbiseleri satmaya başlıyoruz. Onun için benim Abdullah Kiyılı deyince karşılığım hep takım elbiseci. Türkiye'ye yeniliği getiren Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk o kadar güzel giyiniyor ki. Ya, imrenmemek mümkün değil. Paltoları giydiği paltolar, takım elbiseler, yelekli takım elbiseleri giyiyor. Frak giyiyor, smoking giyiyor. Baktığım vakit yani Türkiye'ye o günün şartlarında düşün ki biz yetişemedik, görmedik de. Yani 1930'lar, 35'lerde Türkiye'ye bu yenilikleri giyimi getiren Büyük Atatürk. Hala bugün resimlerini görüyorsun. Düşün. 100 yıl evvel nasıl giyiniliyor? İnsanlara ve cemiyete öğretiyor. Vallahi ben 25 yaşında genç olsam senede bir defa elbise giyerim, takım elbise. Spor kıyafetleriyiz. Yani insanlar artık takım elbise yerini, rahat ceketler, spor kıyafetler, tişörtler, montlar, spor pantolonlar, blüjinler, altında lastik ayakkabılar Hızlı bir şekilde dönüşüm başladı. Zaten Türkiye'de de çok ciddi bir genç var. Ve bizim baktığınız vakit, takım elbiseden daha fazla, spor kıyafetler inanılmaz derecede rağbet veriyor ve satışlarda rekor kırıyor. Bakın 1980 yılında gelene kadar her gün bir nümayiş yapılır. Her gün sağ ve sol sağ ve sol müthiş bir çatışmanın içerisinde bu gördüğünüz yeri ben aşağı yukarı akşam saat 4 deyince kapatırdım korkumuzdan. Geç saate kalamazdık. Kapatır giderdik. Yani müthiş bir sağ sol çetişmaları vardı. Kimin ne yaptığı belli değil. Ciddi sıkıntılı bir durum var. Bu sıkıntılı durum 1980'de ihtilal oldu. İhtilalden sonra Turgut Bey başa geldiği zaman yani Turgut Özal Türk parasını koruma kanunu vardı o zaman. İnsanların cebindeki bir dolar Dolarla yakalandığına veya bugün rahatlıkla çıkarıyorsun her insan işte Kent sigarası Marlboro sigarasını içiyorsun ama o gün onu içtiğin zaman üzerinde yakalandığı zaman hapse giriyordu. Türk parasını koruma kanunu var. Turgut Bey'in ilk yaptığı işlerden bir tanesi Türk parasını koruma kanunu kaldırdı. O insanlarda bir rahatlık sağladı ve önünü açtı Türkiye'nin hızlı bir şekilde. Turgut Bey Malatyalıydı, ben de Malatyalıyım. Ailece tanışıyoruz, biliyoruz. Beni de zorla siyasetin içine koydu ve ben Anavatan Partisi'nde 5 yıl boyunca çalıştım. 89'da ayrıldım, yeter dedim. Noktayı koydum, bir daha siyasete dönmedim. Huzursuz olacağımı alasmalık deyip çıktım. Benim hiç devletle işim olmadı. Devletle hiç iş yapmadım. Ne devlete mal sattım, ne devletten mal aldım. Kendi, kendi iş, işimi kendim kurdum. Hani bir çeşit kendi imparatorluğumu kendim aldım, kurdum, yönettim. Belden sual sorulduğu vakit fikrimi sorulduğu vakit çıktım, bunun cevabını verdim. Çok teklifler yapıldı bu siyasetin içerisine girmem için, bu burjuvanın içine girmek için hiçbirini kabul etmedim ve çıktım. Ve bugün geldiğim noktaya baktığım vakit bunun içerisinde bulunanlar 30 sene evvel bir sürü isim vardı. Bugün yok. Bugün saydığımız isimleri de bir 30 yıl sonra yaşayıp görürsek bunları da göremeyeceğiz. Böyle bir fırtına geliyor geçiyor. Müdahalelerin hepsi yanlış. Gidişat onu gösteriyor. Hep yanlış ticaret kesiminin siyasetin içerisine girmesi doğru bulmuyorum. Son derece yanlış. Ve girdiği zaman da daima bir bunalım yaratmıştır. Gideceğimiz yeri sadece iyi seçmemiz lazım. Yani bugün Türk markaları nereye giremez? Fransa'ya giremeyiz, İngiltere'ye giremeyiz, İspanya, Almanya. Buraları kapatalım. Avrupa'da bütün Balkan ülkelerine gelebiliriz. Bütün pazarlar açık. Neresi demişti? Sırbistan'dan başla. Bosna'yı, Sırbistan'ı, Hırvatistan'ı, Kazakistan'ı. Yani nereyi istiyorsan gir. Romanya'ya gir, Macaristan'a gir. Kendini doğu tarafına çevir. Azerbaycan'dan başla. Özbekistan, Kazakistan git. Aşağıda in, Bağdat'a in. Süleymaniye. Bütün bu yer saydığım yerlerin hepsine at koştururuz. Nitekim de bütün Türk markaları buralarda ciddi yatırımları var her birini ve büyük işler elde ediyorlar. Nitekim Kiğılı olarak biz de bugün Balkan ülkelerindeyiz. Efendime söyleyeyim Azerbaycan'da altı mağazamız var. Ve her geçen gün iş büyüyor Azerbaycan. Özbekistan'da 3 mağazaya çıktık. Türkmenistan öyle. Yani buralarda çok ciddi pazar var. Ve her geçen gün büyüyoruz. Aşağı Bağdat'a indik. Bağdat'ta müthiş işler yapmaya başladık. Türk markalarını gideceği yerler iyi tespit ederse müthiş işler var. Vallahi en iyi para, parayı kazandığımız para iki devreyi çok iyi hatırlıyorum. Bir, Turgut Bey işe başladığı zaman. iki Recep Tayyip Erdoğan işe başladığı zaman. Müthiş işler yaptım. Çok ciddi paralar. Ben de ya herkes kazandı. Yaşantımın iki devresi. Bir Turgut Özal zamanı, iki Recep Tayyip Erdoğan zamanı. Müzik Dünün keşkeleri, yarının kuşkularıyla uğraşmam Benim lügatımda, hayatımda hiç kullanmadığım bir kelime var. Keşke. Benim keşkelerle hiç işim olmaz hata herkes yapıyor ama yapılan hata eğer bildiğin işi yapıyorsan benim hata yapma oranım yüzde bir. Bilemedim iki. Bu da bu büyük ticaretin içerisinde yapılan bu hata hiçbir şey. Çünkü bildiğim işi yapıyorum. Şimdi Türkiye'deki sıkıntı şu. Türkiye'de herkes oturuyor akşamları yemek masalarında. İnsanlar bir araya geliyor, konuşuluyor. Yemek masalarında ortaklıklar kuruluyor. Yemek masalarında hiç anlamadığın işlere giriliyor. Ve ertesi günü parayı yatırıyorsun. Yatırdığın parayı işi de öğrenmeye başlıyorsun. Dolayısıyla bu yemek masalarında kurulan ortaklıkların hepsinin büyük ciddi zararlar olduğunu herkes gördü. Ben hayatım boyunca hep bildiğim işi yaptım. Ne enerji işine girdim ne inşaat işine girdim. Çok para kazanılan yerler vardı. Herkesin hücum ettiği yerde ben uzak durdum. Hep kendi işimi büyüttüm, büyüttüm, büyüttüm. E babamdan devraldığım zaman 4 kişi, 5 kişiyle devraldım. Ve bugün 1900 kişiyi idare ediyoruz. Yurt dışında 250 kişi çalışıyor. E ve hep bildiğim işi yaptım. Şimdi sen bana sorsan hata ben hata yapmam. Çünkü bildiğim bir şey yapıyorum. Onun için benim keşkelerle işim olmaz. Sayın Aziz Yıldırım benim yakın dostum arkadaşım yeni bir yönetim kuruyor. Beni çağırdı. Sen dedi biz hiç anlamıyoruz bu feneryumları kurduk. Sıkıntılı bir dönem. Bu işten anlayan kimse de yok. Sen de bu işin içerisinde en iyi bilenlerden birisin. Gel dedi bu işin başına geç bu işi idare et. Ben ona dedim ki bir tane şartım var. Nedir dedi. İşime karışmayacaksın dedi. Niye karışayım ya dedi. Al dedi götür dedi. Peki dedik. 2009'da soyunduk. O zaman hiç unutmuyorum. Feneryumların cirosu 23-24 milyon civarındaydı ve hep etrafa bayilik dağıtılmış. İşte Fenerbahçe'ye yakın olan futbolcular Feneryum mağazaları açılmış. 2009'da bir işe başına geldim. Oturdum, bayilik sistemini kaldırdım. Kendi mağazalarımızı, Feneryum mağazalarını açmaya başladım. 65 tane mağaza geldim. 100 milyon ciroya geldim. Rekor cirolar. O Feneryumların içerisinde her çeşit, yani işin içerisine spor kıyafetleri koyduk, pantolonu koyduk, ceketini koyduk, gömleğini koyduk. Yeni doğan bir bebek çocuğun hemen efendime söyleyeyim doğar doğmaz eşyasını koydum. iş Ve 2000 aşağı yukarı 16 yılında 7 yıl boyunca rekorlar elde ettik. Sistemi oturttuk. daha sonra ben de kendi işim baktım ki buraya kendi işim gerilemeye başladı. Aziz Yıldırım'dan müsaade istedim. Döndüm işime. Ondan sonra hızla gece gündüz bu tarafa çalışmaya başladım. Ve bir yenilik getirdim. Trabzonspor'a yardım ettim, Beşiktaş'a yardımcı oldum bu işlerin olması için. Fenerbahçe bir ilklerin kulübü. Mağazacılığı da Türkiye'ye getirip öğreten odur. Rize'de Rize Spor'u yendik. Efendim Trabzon Havalimanı'na dönerken otobüsün içinde ben de varım. Şoförü şu kısmı sıyırarak geçmiş kurşun. Şoförü biraz daha şey yapsa uçurumun kenarında gelmiş otobüs kenarında durmuşuz. Bugün hayatta olmamız bile mucize. Uçurumun aşağısına yuvarlanırdık. Bütün futbolcularla beraber. O şampiyonluğa giden kadro hala bak düşünebiliyor musun kaç yıl geçmiş hala faili meçhul. Kim yaptı? Yani Fenerbahçe'nin önünü kapatmak için ne mümkünse her şey yapılıyor. Öncelikle birleşmemiz lazım. Yek vücut olmamız lazım. Bütün sıkıntı burada. Yani şu anda işte bir taraftan Aziz Bey, bir taraftan Ali Bey. Ortalık karışık. Halbuki gelin ya birleşelim, hep beraber, tek vücut olalım, iyi bir kadro kuralım. Hiç unutmuyorum bir gün, Fenerbahçeliyim ama Can Bartu'yu hayranlıkla izliyoruz. Daha sonra dost olduk, arkadaş olduk Can Bartu'yla. Öğleden sonraydı bir Dolmabahçe dediğimiz, Dolmabahçe, Mithat Paşa. Şu anda o stadın ismi değişti galiba Beşiktaş'ın. Dolmabahçe Stadı oldu, İnönü Stadı oldu. O stadda Can Bartu öğleden sonra böyle ışıklar yok. O zaman saat 2'de maç oynanıyor, 2'de. Beşiktaş'la maçımız var. Can Bartu takımda oynuyor. Maçtayım, Beşiktaş'a 2-1 yeniyoruz. Can Bartu bir gollerden bir tanesini atıyor. Akşam Can Bartu dediğimiz büyük oyuncu. Akşam Fenerbahçe'nin Galatasaray'la basket maçı var. Soyunuyor, basket oynuyor Can Bartu. Ve Galatasaray'ı yeniyoruz. Ben hayatımda bundan daha büyük zevk aldığım hiç unutmuyorum. Can Bartu bana yaşattı bunları. Gündüz futbol oynadı, akşam basket oynadı. Ve Fenerbahçe camiasının bana göre lefterden sonra gelmiş, geçmiş en büyük teknik ve harika bir futbolcu. Daha sonra dost olduk, arkadaş olduk, kardeş olduk, beraber beraber gezdik. Can Bartu'nun bu yorumunu kendisine söylediğim vakit gülerdi. Büyük futbolcu. Hem futbol oynuyor hem basketbol oynuyor. Böyle futbolcu var mı dünyada? Gençler diyor ki çoğu çok çalışmayayım az çalışayım ve kısa zamanda zengin olayım. E böyle bir sistem yok dünyada. Yani az çalışacaksın, çok kazanacaksın. Çok keyif yapacaksın. Çok çalışacaksın, az kazanacaksın ve az harcayacaksın. Devre bu devre. Artık o devre bitti öyle. Çok çalışıp çok kazanıp çok harcamak. Şimdi çok çalışacaksın, az kazanacaksın ve az harcayacaksın. Mutlu bir kişiliğim var, mutlu bir evliliğim var. Yaklaşık 60 senede bir evlilik hayatım var. Çocuklarım, torunlarımla beraber. Mutlu bir aile yuvasıyım. Bundan daha güzel bir şey var mı? Yudum yudum, yaşıyorum yani en güzel taraflar.